Shooting stars. Didn't even get to cross.
Hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Bayrak. Bugün yine efsanevi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Driving Empire'deyiz. Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açarsanız seviniriz. Peki şimdi gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki Driving Empire videomuzda BMW'miz vardı ama bakın şimdi neyimiz var. Arkadaşlar McLaren aldım. Kardeşim de böyle efsanevi bir araba almış. Yani bayağı geliştik arkadaşlar bu oyunda. Ama şimdi bugün ne alacağız derseniz Ferrari alacağız arkadaşlar bir tane. Kesinlikle McLaren'dan daha asil durduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar arabanın kapısı üstte falan açılıyor. Şöyle şeyi göstereyim bir saniye. Şöyle çalışma sesine bakın mesela bunun. Bak Samet'inki böyle. Gaz ver. Git git ileri git. Bas bakayım şuradan. Sesi gelmedi arkadaşlar, olsun.
Sesi bir ya.
Bak siz duydunuz. Şöyle yapayım. Neyse. Arkadaşlar kulağınızı ağlatmak istemem. O yüzden hadi gidelim ve Ferrari'mizi alalım. Ayrıca üstü kapanıp açılabiliyor. Hadi gel Samet'ciğim. Benim araba böyle asil bir araba arkadaşlar.
Benimki de üstü açılıyor.
Samet'inki de gerçekten çok güzel. Onun da üstü açılıyor. Kardeşim bu arada. Şimdi arkadaşlar gidelim ve Ferrari'mizi alalım. Ve arkadaşlar içine bakar mısınız şu arabanın ya? Bu arada arkadaşlar bu arabayla özel gazlama bir videosu istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin yani bu McLaren'ın gazlamamı istiyorsanız.
Şöyle.
Ben olsam kesinlikle yani isterdim. O zaman çek diyeceksiniz ama çok güzel değil mi abi şu gösterge ya? Hem araba da çok asil. Üstü de böyle açılabiliyor. Neyse kapatalım. Hadi gelin o zaman Ferrari'mizi alalım. Paramız 500.000 zaten.
Abi seni çekmek isterken çok geç.
<laughs> Sıkıntı yok. Bu arada ben daha güçlü veya hızlı bir araba almayacağım arkadaşlar.
Anam.
Arabanın görüntüsü çok güzel olduğu için alacağım. Hadi bakalım gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de alabilir miyim?
Karakter bu arada üstüm AB Ali Bayrak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi geldik. Haydi bakalım.
Ben seni burada bekliyorum.
Şimdi Allah pardon. Arkadaşlar şu bir dakika. Ve almak istediğimiz araba bu arkadaşlar. Şu arabanın asillik güzelliğine bakar mısınız ya? Çok fena güzel bir araba. Şu bir de sesine bakın. Hayır, bir dakika sesi kapatmıştım pardon.
Abi bu başlangıç hissi çok hoşuma gidiyor. Bu arabayı alacağız arkadaşlar. Şimdi her zaman tabii ki kırmızı yapıyoruz. Jantlar abi siyah neymiş be. Alıyorum arkadaşlar. Hazırsanız alıyorum. Bak arkada da bizim arabamız. He. Arkadaki şu anki arabam. Bu alacağım araba falan. Hadi bakalım, alıyorum arkadaşlar. Bismillah, aldım. Alıyorum. Alıyorum. Bu güzel arabayı alıyorum.
O saat aldım.
Aldım. Aldık arkadaşlar.
Hayırlı olsun Ali Bey.
Sağ olun, sağ olun. Bu arada arkadaşlar sağ ol.
Güzel günlerde kullanın.
Şeyi söyleyeyim. Benim bu arada çok güzel arabalarım var. Özellikle şu Corvette'nin de videosunun gelmesini istiyorsanız bakın. Arabayı göstereyim size ama bu sese var ya, aşık olacaksınız. Bir dakika, niye yüklenmiyor etraf? Bakın. Abi böyle bir ses yok ya. Bu sese var ya. Bununla kesinlikle video isteyeceksiniz yani. Şu sese bakın. Arkadaşlar bunun gerçek halinde videoya koyuyorum şu an. Arabanın. Dinlediniz arkadaşlar. Aynı gerçekteki gibi yapmışlar. Bak. Buna da video isteyeceksiniz. McLaren'da da fakat ama biz şu an yeni Ferrari'mize odaklanıyoruz. Bir dakika, şuraya spamlıyorum. Hadi.
Yarış yapalım mı?
Ef, öf. Ne ses varmış be. Cidden çok güzel, aşık oldum. İçine bakıyoruz. Oy arkadaşlar cidden çok güzel ya. Abi benim çok hoşuma gitti. Abi çok güzel bir araba. Hadi bakalım arkadaşlar. Işığımızı da açtık. Baksana abi fara. Bir dakika, kızlar bindi arabamıza. Abi çok güzel durmuyor mu araba ya? Cidden. Hadi gelin gazlayalım. Abi müthiş ya. Bakın. Samet düz gel, düz. Şurada bir saniye duracağım. Sağ sinyal vereyim. Oo, sarı yanıyor. Müthiş. Sol sinyal. Ve dörtlü.
Abi çok güzel ya. Kız bize mesaj atıyor arkadaşlar. Hadi gel Samet. Arkadaşlar gazlıyoruz Ferrari'mizle, hadi bakalım. Sesini iyi duyalım diye böyle yapıyorum. Aa, bu yolu hiç sevmiyorum ya. Evet, içeriden dinleyelim. İçeriden bir tık sesini açmak istiyorum. Aa. Siz fullledik yanlışlıkla, kusura bakmayın. Bu arabamla niye inmiyor benim? İner misin arabadan? Discord sesli, in arabamdan. Arkadaşlar bu Ferrari bir müthiş ya. İçine bak, deri ya. Ayna falan. Bir dakika, bunun hiçbir şeyi yok galiba ya ama özellik olarak. Yani ne üstü açılıyor, ne kapıları açılıyor. Hiçbir şey açılmıyor arkadaşlar. Abi şu asilliği yeter ama be. He. Ulan. Ulan. Şimdi bir manzaraya götüreyim arabayı. Heh, indi sonunda. Daha çok güzel. Ve şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Manzaramızda.
De yoluma giderim. Ben yolumu kalbinde buldum. Aklım.
Niye böyle ya? Abi şu grafiği fulle. Yani biraz açacağım. Müthiş durmuyor mu ya? Al arkadaşım, bir fotoğrafını al ya. Baksana abi, şu güzelliğe bakar mısın? Al abicim fotoğrafını. Tamam. Arkadaşlar söylediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Çok güzel bir araba yani. Ferrari'nin zaten kötüsü olmaz. Çok aşık oldum yani. Umarım siz de aşık <laughs> olmuşsunuzdur benim gibi bu arabaya. Çünkü ama harbiden çok güzel bir araba yani arkadaşlar. Bak. Sese bak ya. Müthiş. Şöyle yapalım. Çok iyi abi.
Bakalım. Oo. Gidiyor Ferrari'miz. Bayağı gidiyor. 290 yaptık. 290 bayağı gidiyor. 300 gördük galiba. Abi sesi de yine müthişti ya. Bak bak. Bir de alev atsa arkadaşlar, onu niye bu arabaya eklememişler bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arabalarım bunlar. Bu McLaren ilk mavi araba. Bu Corvette'de daha deminki beyaz, sesi gürleyen video gösterdiğim. Bunların videosunu istiyorsanız ikisinin ayrı ayrı belirtebilirsiniz. Ondan sonra bu Porsche'yi de göstereceğim. Onu da istiyorsanız belirtebilirsiniz. Bu Ferrari'miz yeni araba. Bunu full zevkini aldım arkadaşlar. Araba 80 bindi. Benim 500 binim vardı zaten. O yüzden aldım. Abi ne güzel görünüyor ya. Arkadaşlar biraz da yarışalım değil mi? Yani hep böyle gezmek olmaz. Ben arabanın sesine aşık olduğum için arkadaşlar. Yani bayağı gezdik. Biraz yarışalım. Bu araba çok hızlı bir araba değil. Ferrari ama gerçekten yavaş bir araba. Samet gel sen de yanına. Arkadaşlar şimdi normalde bu araba bizim Ferrari'yi öyle bir tokatlar ki yani neden mi derseniz bu araba 1 milyon TL. Bizim araba, aldığımız araba 80 bin TL. Onun yanına çerez kalıyor yani. Ama şu an biz yeneceğiz. Çünkü ben kullanıyorum.
Ve telefon.
Evet, yendik arkadaşlar. Uuu. Yendik. Tabii ki kardeşim sayesinde. <laughs> O izin vermese yenemezdik.
Deneyeceğim.
Abi ya ben aşık oldum bu arabaya ya. Bakar mısın şu güzelliğe ya? Durup durup böyle fotoğraf çekesim geliyor gerçekten. Bakalım.
Ve arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle abim istiyorsan. Ama yaklaş mikrofona.
Yaklaşma. Arkadaşlar bir kere ben yarış yaptığımda genellikle ya, arabam en başta kazanıyor, sonra abim falan geçebiliyor ama sonlara doğru bayağı hızlanmaya başlıyor. 400 basıyor, 300, 400 basıyor.
Evet. Bu araba 300 200 mü yapıyordu max?
400, 290, 280.
Hayır. Hadi bakalım.
Nitro'ya basmadan.
Hadi bakalım kim yenecek arkadaşlar.
Ama kazanma şansı var çünkü telefon.
Bir dakika, ben lastik çekili kaldı benim ya. Lastik kaldı. Ve biraz da içten sürelim arkadaşlar. Evet, tokatladık. Bildiğiniz tokatladık arkadaşlar. İçeriden sürüyoruz. Hadi arkadaşlar. Telefondan oynadığı için arkadaşlar geçemiyor. Normalde bilgisayarda olsa cidden şu an yarışı bitirmişti yani, o kadar diyeyim ben size. Bayağı gidiyor arkadaşlar. 300'ü gördük baksanıza. Bak burada var ya, ben 322 bile gördük yani bu arabayla. Alet nalet ya.
Gel devreye kesin. Çok hızlı.
Hadi gel artık videomuzu sonlandıralım mı Sametciğim? Evet arkadaşlar, bizim bu Ferrari'miz böyleydi işte. Gel Samet, şurada bir şey yapalım. Şöyle lastik yardır.
Gel buraya gel.
Lastik.
Benimki çok lastik yerdim var.
Evet arkadaşlar, Ferrari böyle bir araba işte. Yanıma çek abim araba. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok seviniriz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ferrari'den kanala abone olabilir. Sarı arabadan ve buradan diğer videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bam.